Merhaba arkadaşlar. Yataş Enza Home'dan almış olduğum üçlü koltuğum ilk geldiği günden beri sıkıntıları devam ediyor. Dikişleri söküldü. Ara dikişleri gitti, tamire geri geldi ama hala dikişleri sökülüyor. Bunun dışında tamire gittikten sonra çeşitli dikiş hataları yapılmış. Koltuğum ilk geldiği günden beri makas arızası var. Gördüğünüz gibi şuradaki pay, buradaki payla diğer taraftaki pay uymuyor. Burası sağlam gözüküyor. Bu tarafa geçtiğimizde buradaki payın daha büyük olduğunu ve burasının daha çok esnediğini ve arkasındaki makasların çalışmadığı, bunu defalarca iletmeme rağmen servisin bunu kabullenmemesi, Yataş'ın kabullenmemesi, tamir etmemesi ve bunun sonucunda benim iade istemem sebebiyle de bu iadenin yapılmaması hakkında diretilmesi. Yataş'tan son derece, son derece memnun değilim. Koltuklarım çeşitli nedenlerle gitti geldi. Bunun ikilisi de aynı şekilde birkaç sorunları vardı. Bunlar düzeltilmedi. Yataş bu konuda çok sıkıntılı. Yataş'ı tavsiye etmiyorum. Servisler ilgisiz, alakasız. Gördüğünüz gibi üçlü koltuğumun makasları bozuk. Yani bir koltuk bu şekilde esniyorsa makasları bozuktur diye defalarca ilettim. Tabii ki makasların değiştirilmesi için koltuğun tamamen sökülmesi gerekiyor. Bu nedenle iade hakkım olduğunu biliyorum. Ama bunu bana sağlamıyorlar. Sizlere tavsiyem Yataş Enza Home'u kesinlikle ve kesinlikle evinize sokmayın. Ben bu durumdan muzdarip oldum. Sizler de muzdarip olmayın. Gördüğünüz gibi koltuğun daha önceden buralarında dikişlerin atması, tekrar tekrar gene dikişleri atıyor. Öncelikle şuradaki dikişler sökülüyor. En büyük sorunu ise bu koltuğun makasları. Zaten baktığımız zaman şuradaki pay, eğer ölçersek Yaklaşık 3 santim kadar. Diğer tarafa geçtiğimizde makasın bozuk olmasından dolayı bu gelen bozukluk ilk günden beri var arkadaşlar. Burada ise 6 santim olarak gözükmekte. Yataşı kesinlikle evinize sokmayın. Enza Home'u kesinlikle evinize sokmayın. Bu şekilde sorunlar çıkarır. Ve servis bu noktada, Enza Home bu noktada ürünlerin arkasında durmamaktadır arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkürler.